Evet arkadaşlar, sorumuzu okuyalım. Boyları 18 santim ve 24 santim olan iki mum aralarında 24 santim mesafe olacak şekilde yerleştiriliyor. Mumlardan soldaki dakikada 6 santim, sağdaki dakikada 3 santim yanıyor. Buna göre 100 saniye sonunda mumların uç noktaları arasındaki uzaklık kaç santim olur demiş bize. Evet arkadaşlar, şimdi mumların uçları arasındaki mesafeyi soruyor. Şu aradaki mesafeyi 24 olarak vermiş. 100 saniye. 100 saniye nedir? Öncelikle bunu tespit edelim arkadaşlar. Şöyle diyelim. 1 dakika 60 saniye olduğuna göre 60 saniye, çünkü 6 santim, dakikada 6 santim dediğinden dolayı 1 dakika 60 saniye eşittir. O zaman 100 saniyelik yer kaç dakikaya eşittir? Buna bakalım öncelikle. Buradan işlemlerimizi yaptığımızda arkadaşlar 100 bölü 60, 100 bölü 60 gelecek. 100 bölü 60 sadeleştirirsek 5 bölü 3 dakikaya eşitmiş. Demek ki 5 bölü 3 dakika. Mumlardan soldaki dakikada 6 santim yandığına göre arkadaşlar 6 santim yanıyorsa 6 çarpı 5 bölü 3. 6 çarpı 5 bölü 3. 30 bölü 3'ten 10. Yani 10 santim gitti demektir. Diğeri dakikada 3 santim yanıyormuş. O zaman 3 çarpı 5 bölü 3 dakikada kaç santim yanacak? Buna bakıyoruz. Bu da 5 santim yanıyormuş arkadaşlar. Buna göre devam edelim. Şimdi dikkat ettiyseniz bu 10 santim aşağıya geldiğine göre 8 santime gelmiş olacak. Yani şurada bir yerde bir noktaya gelecek. 10 santim yandı. O zaman burada 8 santim kaldı demektir. Bu 5 santim yandı. Şuraya kadar geldi. Yani burası 5 santim. O zaman buradaki uzunluk 15 santim olacak. Bize bu mumlar arasındaki, yanan mumlar arasındaki uç noktalar arasındaki uzaklık soruluyor arkadaşlar. Şimdi buradan devam edersek şu aradaki mesafenin 24 birim olduğunu biliyoruz. Bu aradaki mesafe 24 birim. Şuraya baktığımızda burası 24 birim. Toplam buradaki uzunluk 8 santimdi. Şurası 8 santim. O zaman bu aradaki mesafeye 7 kalacak. Yani burası 8 olduğu için buraya 7 kalacak. 7, 24, 25 özel üçgeni ortaya çıkmış olacak. Demek ki mumların uç noktalar arasındaki uzaklık 25 santim olacakmış diyebiliriz buradan arkadaşlar. İkinci sorumuzla devam edelim. BH ile HC arasındaki oran 3'e 1 oranmış. Evet, HC'ye A diyelim arkadaşlar. Buraya A dersem BH uzunluğuna da 3A diyecekmişim. Şimdi dikkat ederseniz dikten dik gelmiş. Bakın dikten dik, o zaman Öklit demektir. Öklit'in dik kenar bağıntısını hatırlarsanız buradaki parçanın karesi 4'ün karesi eşittir A çarpı A artı 3A yani 4A'ya eşittir. Buradan hemen işlemlerimizi yaparsak arkadaşlar şuradaki 4 ile buradaki 4'ün bir tanesi gitsin. O zaman ne kaldı? A kare eşittir 4, A eşittir 2 olarak geldi. Burası 2. Buradaki parça da 6 olmuş olacak. Yine Öklit'ten yapayım. İsterseniz Pisagor'dan yapın. Daha da ileriye gidelim. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2, 60'ın karşısı 2 kök 3. Yani 4'e 2 oranından dolayı biz burayı 30, 60, 90 üçgen olarak görebiliriz. Buradan hemen 2 kök 3 olarak yazabiliriz. Ya da biraz daha uzatalım ya da farklı görelim. Dikten dik indiği için Öklit bağıntısını görelim. X kare eşittir. X kare eşittir arkadaşlar 6 çarpı 2'ye. 6 çarpı 2. 6 kere 2 12. O zaman x eşittir 2 kök 3 olacak diyebiliriz buradan. Evet, cevabımız D şıkkı olur. Üçüncü sorumuzla devam edelim. 30 derece, 60 derece ve 2 kök 6 verilmiş. X nedir diye soruyor. Evet arkadaşlar, buradaki açı 30 derece, o zaman şu aradaki açının 60 derece olduğunu söyleriz. 30'un karşısı 2 kök 6 ise 90'ın karşısı buradaki uzunluk 4 kök 6'dır. Burası 60 derece, burası 90 derece ise buradaki açımız 30 derecedir. Şimdi dikkat ederseniz 60'ın karşısı 4 kök 6 ise 60'ın karşısı 4 kök 6 ise ben bunu kök 3'e bölmem lazım ki 30'un karşısını bulayım. 30'un karşısındaki bir değeri biliyorsam 60'ın karşısını bulmak için kök 3 ile çarpıyorum. 60'ın karşısındaki bir değeri biliyorsam 30'un karşısını bulmak için kök 3'e bölüyorum. O zaman kök 3'e bölüyorum. Köklü sayıları bölmek çok kolaydır. Şöyle yaparsınız. Sonuçta aynı dereceleri aynı olduğu için kök 6'yı kök 3'e bölüyorum. Yani 6'yı 3'e bölüyorum 2. Demek ki arkadaşlar şuradaki uzunluk 4 kök 2'ymiş. Neresi 4 kök 2? 30'un karşısı 4 kök 2. 30'un karşısı 4 kök 2 ise 90'ın karşısı bunun 2 katı 8 kök 2 olmalı. Yani cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Verilenler 60 derece 4 kök 3 verilmiş. AD AB'ye eşit 8 8. Yani buradaki uzunluğa 8, buradaki uzunluğa 8 dedik. Şimdi bulabileceklerimize bakalım. Verilenleri hepsini üstüne yazdık. ED uzunluğu yani şurayı soruyor bize. Şimdi arkadaşlar buradaki açı 60 derece, 90 derece. O zaman buradaki açımız 30 derece. Burası 30 derece. Burası 30 derece ise bu tarafa 60 derecelik bir açı kalır. İkizkenar üçgen olduğu için buradaki açımız da 60 derece olur. O zaman 60 60 buradaki açımız da 60 derece olur. Hemen buradan şunu gördüm. 60 60 60 olduğuna göre 8 8 8 olacak. Bu durumda arkadaşlar bu üçgen şurası 90 derece, burası 60 derece ise şuradaki açımız 30 derece olacak. 30'un karşısı 8 ise 60'ın karşısı 8 kök 3 olur. O zaman şu üçgene bakıyorum artık. EFB üçgenine baktığımızda 90'ın karşısı 12 kök 3 olduğuna göre 30'un karşısı burası 6 kök 3.
60'ın karşısı da 6 kök 3'ün kök 3 katı. 6 kök 3'ün kök 3 katı yani 18. Kök 3 ile kök 3 3. 6 kere 3 18. O zaman buranın tamamı 18 olmalı. X uzunluğuna 10 birimlik bir parça kalır. Cevabımız Denizli olur. Beşinci sorumuzla devam edelim. Verilenlere bakıyorum. AD 2 kök 3, DC 3 kök 3 verilmiş. BD uzunluğu nedir diye soruyor. Arkadaşlar 60 derece ve 2 tane de 90 derece var. Demek ki buradaki açı 120 derece. 120 derece. Şimdilik onu yazmayacağım. Şuradan bir parça yapalım. Mesela bunu tamamlayalım arkadaşlar. Devam ettirirsek buradan da şöyle devam ettirelim. Bunlar bir noktada kesişsin. Şunlar şu noktada devam ettirdik, kesişti. 90 derece 60 derece, o zaman buradaki açımız 30 derece olur. Burası 30 derece oldu. O zaman zaten şuradaki açıyı bulmasak da biz hemen 60 derece olarak yazabiliyoruz. Yani şuradaki açıyı 120 derece yazsak da yazmasak da bir şey fark etmiyor. Burayı 60 derece olarak bulduk. Şimdi işlemimize başlarsak 30'un karşısı 2 kök 3 ise 90'ın karşısı 4 kök 3 olacak buradaki parça arkadaşlar. Büyük üçgene bakıyorum. Yeni üçgenimiz büyük üçgen. 60'ın karşısında burada 7 kök 3 var arkadaşlar. Buranın tamamı 7 kök 3 ise o zaman buradaki 30'un karşısının 7 olması gerekiyor. Bakın 30'un karşısı 7 ise 60'ın karşısı 7 kök 3 olmalı. Onun için cevabımız Adana oldu arkadaşlar. Altıncı sorumuzla devam edelim. Ne diyor? Bakıyorum. 22,5 derecelik bir açı verilmiş. BC uzunluğu 12 birim. AH uzunluğu nedir diye soruyor. Arkadaşlar toplam uzunluk şuranın tamamı 12 birim olarak verilmiş. Aynen 15, 75, 90 üçgeninde yaptığımız mantığı burada da kullanacağız arkadaşlar. Şuradan muhteşem üçlümüzü çizelim. Muhteşem üçlüyü çizdiğimizde şunu göreceğiz. Buradaki parça bununla eşit. Burası da ona eşit olacak. Yani şuradaki parça bir de buradaki parça eşit olacak. O zaman 12, 12 yani tamam 12 idi. O zaman burası 6. Buradaki parça 6 olmuş olacak arkadaşlar. 22,5, 22,5. Şuradaki açımız 22,5 derece. İki tane iç açının toplamı bir dış açı olacağından dolayı buradaki açımız 45 derecedir. Burası 45 derece. Şu aradaki açı da 45 derece. Arkadaşlar dik üçgen, ikizkenar dik üçgen. O zaman 90'ın karşısı 6 ise 45'in karşısı 6 bölü kök 2. 6'yı 2'ye bölersem 3 kök 2 olarak bulunmuş olacak. Neresi bu? X uzunluğu 3 kök 2 olarak bulunmuş olur. Cevabımız Edirne oldu. 7. sorumuzla devam edelim. ABC bir üçgen, 45 derece 23 ve 8 kök 2 verilmiş. X uzunluğu nedir diye soruluyor. Arkadaşlar indir diki bitir işi. Özel açı gördün, karşısına diki indireceksin, bitireceksin işi. Evet, 45 45 90 üçgenimiz var. 8 kök 2 ise bu uzunluk 8, buradaki uzunluk 8. Toplam uzunluk 23'tü. 23'ten 8'i çıkartırsam 15 kalır. O zaman 8 15 17 üçgeni çıkar ortaya.
8. sorumuzda devam edersek 45 derece, 15 derece, 60 derece. O zaman bu aradaki açı 120 derece. Şunu söyledik daha önceden arkadaşlar. 120 derece varsa bunun sağında solunda mutlaka bir 60 derece vardır. Yani bunu bütünleyen açısı 60 derecedir. Onun için sağında solunda vardır. Tabii ki bu tür sorularda dikkat edilecek nokta şudur. Özel açıların karşısına dik gelsin. 15 derece bizim için özel açı değil. Onun için bu taraftan çizilecek 60 dereceye dik indirmek bir işinize yaramaz. Nereye indireceğiz arkadaşlar? Şuradan devam ettirdiğimizde şu aradaki açı var. Bakın 60 derece. Ben bunun karşısına şöyle indireceğim dikme hem 45'e hem de 60'a karşılık gelecektir. Onun için işimizi kolaylaştıracak burada. Evet, buradan devam ettirdim. Buradan da şöyle devam ettirdim. O zaman ne çıktı? 30, 60, 90 üçgeni çıktı. Büyük üçgende arkadaşlar ikizkenar dik üçgen oldu. O zaman 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı 4, 60'ın karşısı 4 kök 3. O zaman arkadaşlar şunu görüyoruz. 90, 45, 45 üçgeni çıktı. Bu üçgende kenarların kök 2 katıydı hipotenüs uzunluğu. O zaman 4 kök 3'ü kök 2 ile çarpıyorum. 4 kök 3'ü kök 2 ile çarpıyorum. Kök 3 ile kök 2'nin çarpımı kök 6. Yanında da 4 vardı. O zaman 4 kök 6 olarak bulunur. Cevabımız Ceyhan olur. 9. sorumuzla devam edelim. Her şey şeklin üzerinde verilmiş. X soruluyor arkadaşlar. X'i bulabilmek için burada bakın hem 45 hem 60. İkisi de özel açı. Hiç korkmadan bunların karşısına dikmeyi indireceğiz. İndir diki bitir işi. Evet, buradan diki indirdik. 96 kök 2, 45, 45. Bakın buralar 45, 45. O zaman buradaki uzunluk 6, buradaki uzunluk 6. 60 derece ve 30 derecelik açılarımız var. 60'ın karşısı 6 ise o zaman bu kök 3 ile çarpılmış hali 6. Demek ki ben 30'un karşısını bulmak için 6'yı kök 3'e böleceğim. 6'yı kök 3'e bölmek demek 6'yı 3'e bölersem 2 kök 3 ya da eşleniğiyle çarparak yapabilirsiniz bunu. Pratik olarak bu şekilde yapıyoruz. Evet, buradaki uzunluk 2 kök 3. Demek ki 30'un karşısındaki 2 kök 3 ise 90'ın karşısı burada 4 kök 3 olarak bulunur. Yani cevabımız Ceyhan oldu diyebiliriz. 10. sorumuzla devam edelim. Bakıyorum soruya. Sorudaki bütün her şey şeklin üzerinde var mı? Var. O zaman sorumuzu çözmeye başlayabiliriz. Eğer ki şeklin üzerinde değilse o zaman onu yazdıktan sonra başlamakta fayda var. Geometri biraz şekil aldatıcıdır. Hemen şeklin içine geçersek bu sefer bazı yanda yazan şeyleri unutabiliyoruz. Onun için dikkat etmek lazım. Evet, buradan baktığımızda arkadaşlar 45 derece var. 6 kök 2 var. Çok önemli. O zaman şuradaki noktadan bir dik indirsek. Buradan dik indirmiş olsak 90 derece, 45 derece. O zaman buradaki uzunluk 6, buradaki uzunluk 6 olarak geliyor. Aynı mantığı bir de şuradan yapalım arkadaşlar. Buradan da dik indirdik. Burada da 30 60 90 üçgeni çıktı. Burası 90 derece. Şuradaki açımız 60 derece. 90'ın karşısı 10 kök 3 ise 30'un karşısı bunun yarısı 5 kök 3 olarak bulunuyor.
30'un karşısı 5 kök 3 ise 60'ın karşısı bu ifadenin kök 3 katı. 5 kök 3'ün kök 3 katı. Yani 5 kök 3 çarpı kök 3. Kök 3 kök 3 3. 3 kere 5 15. O zaman buradaki uzunluk 15. 6 da buradan geldi. Burada bir dikdörtgen oluşmuş oldu. 6 da buradan geldi. 15 artı 6 21 Elazığ olmuş oldu cevabımız. 11. sorumuzla devam edelim. 60 derece 135 2 artı kök 3 3 santim verilmiş. Verilmemiş olan arkadaşlar burada AB'nin CD'ye paralelliği. AB CD'ye paralel olduğundan dolayı hemen şunları yazabiliyoruz. Yani 135 ise birbirini 180'e tamamlayacak. U kuralından dolayı buradaki açı 45. Buradaki açıya da 120 derecelik bir açı kalır. Evet, buraya geldi. Şimdi bundan sonra nasıl bir işlem yaparız arkadaşlar? Şöyle diyelim, bir yerden bir dik indireceğiz. Şuradan aşağıya dik indirebilirsiniz ya da buradan indirebilirsiniz. İkisi de aynı yükseklik olacak. Şuradan bir dikme indirdim. Buradan dikmeyi indirdik arkadaşlar. Şöyle şuradaki parçamız burası 90 derece, 45 derece, şurası 45, buradaki açı 90 derece. Şimdi buradan da dik indirdiğimizi düşünün. Şuradan da dik indirdiğimizi düşünelim. Ve bu iki dikmenin paraleller arasında olduğu için, şuradaki paraleller arasında olduğu için arkadaşlar bunların birbirine eşit olması gerekiyor. Dikkat ederseniz 60'ın karşısına denk geliyor. O zaman ben buraya A kök 3 desem, buraya A kök 3 demiş olsam 60'ın karşısı A kök 3 ise 30'un karşısı A olacak. Burası 2A olacak. Yani bizim x dediğimiz yer 2A'ya eşit oldu. Devam edelim. Şöyle şuradan devam edelim arkadaşlar. Şu renkli alalım. Burası o zaman 3 eksi A kadar olacak. Burası da A kök 3. Burası da A kök 3 olmuş oldu. Burası da A kök 3. Demek ki şurası da 3 eksi A oldu. Bakın 3 eksi A artı A kök 3. 3 eksi A artı A kök 3 eşit olacak 2 artı kök 3'e. 2 artı kök 3'e eşit oldu. Buradaki 3'ü diğer tarafa atıp bunu da A parantezine alıyorum. Burayı A parantezine alırsam kök 3 eksi 1 geliyor. Bunu da diğer tarafa atarsam kök 3 eksi 1 kalıyor. O zaman bunlar birbirini götürürse A eşittir 1 olur. A değerini bulduk arkadaşlar. Bize lazım olan şey neydi? 2A. O zaman cevabımız 2 olarak bulunur. Yani A'yı bulmakla bütün her şeyi bitirmiş olduk buradan. 12. sorumuzla devam edelim. Verilenlere bakıyorum yine. Hepsi şeklin üzerinde var. O zaman normal şekilde devam ediyorum. 45 derece var. 4 kök 2'li bir sayı var. Yani kök 2'li bir sayının olması bizim işimizi kolaylaştıran nokta. Buradan diki indirsek arkadaşlar. Buradan diki indirdik. Burası 90 derece. Buradaki uzunluk 4. Buradaki uzunluk 4. Demek ki şuradaki uzunluğa 2 kaldı. Dikten dik gelmiş oldu mu? Evet. O zaman buradaki P buradaki K demektir arkadaşlar. P çarpı K eşittir H kare. Yani 4'ün karesi eşittir 2 çarpı 4 artı X. 2 çarpı 4 artı X. 16'yı 2'ye bölersem 8.
8, 4 artı x 8 eşit olduğu için x eşittir 4 olarak bulunur. Yani cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Buradan bu şekilde söylemiş olduk. Evet arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.